Dejavu, Fransızca'da zaten görülmüş demektir. Dolayısıyla ne olduğu isminde gizlidir. O anda gördüğünüz ya da deneyimlediğiniz bir olayı daha önceden gördüğünüzü ya da deneyimlediğinizi sanma ya da hissetme halidir. Şu an dejavu oluyorum sanki. Daha önceden yaşamış gibiyim bu anı deyip kafanızın karıştığı olmuştur. Bu olayın nedenleri halk arasında birçok farklı şekilde izah edilmektedir. Kimisi reenkarnasyon, müneccimlik, geleceği görme gibi bilim dışı, sahte bilimsel konulara bağlarken popüler kültür bunu evrenin dinamiklerindeki bozulma yani hata olarak tanımlamıştır. Peki işin aslı nedir? Bilim, dejavu hakkında ne söylemektedir? Dejavunun bilimsel açıklaması beyin lobları arasındaki zaman farkına işaret eder. Bu durum sinir aksonlarındaki küçük bir sapmadan kaynaklanır. Beynin sağ ve sol lobları arasındaki zaman farkı bir anın daha önce yaşanılmış gibi hissedilmesine sebep olmaktadır. Bu fark milisaniyeden daha az olsa bile bir anı daha geç algılayan lob bu anın daha önce yaşandığını hisseder. Yani dejavunun nedeni iki lob arasındaki zaman farkıdır. Bilim literatüründe dejavu ilk defa bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Edward Titchener'ın Bir Psikoloji Kitabı isimli kitabında tanımlanmıştır. Doktor Edward durumu şöyle izah etmektedir. Beyin bir deneyime yönelik olarak tam bir algı üretmeden önce kısmi bir algı yaratır. İşte bu kısmi algı daha önce deneyimlenmiş bir olay olduğu hissi yaratmaktadır. Bilim camiasında dejavu, hatırlanan veya yeni oluşturulan bir anıda meydana gelen ve yeniden yaşanmışlık hissi uyandıran bir hafıza hatası olarak görülmektedir. Dolayısıyla kült film serisi The Matrix'in bu konuda açıklamasının gerçeğe en yakın açıklama olduğu söylenebilir. Filmde Carrie-Anne Moss tarafından canlandırılan Trinity karakteri dejavu'yu şöyle açıklar.
Dejavu.
Genellikle Matrix'te bir hata oluştuğu anlamına gelir. Bir şeyler değiştirdiklerinde meydana gelir. iki bin dört yılında yapılan bir araştırmaya göre her üç insandan iki tanesi ömründe en az bir defa olmak üzere dejavu görmüştür. Peki bu dejavu nasıl oluşur? bin dokuz yüz yirmi sekizden bu yana konuyla ilgili birçok hipotez ileri sürülmüştür. Bunlardan en güçlüleri ve deneysel arka plana dayananları hafıza ile ilişkili olan hipotezlerdir. bin dokuz yüz kırk bir yılında yapılan bir araştırma, dejavunun nasıl oluştuğuna güzel bir şekilde göstermektedir. Doktor Bannister ve Doktor Zangwill deneklerine bazı materyaller göstermiş ve onları öğrenmelerini istemiştir. Sonrasında hipnoz yöntemiyle hipnoz sonrası bilinç kaybı hali yaratmışlardır. Böylece hipnoz öncesi gösterilen materyallerle olan hafıza bağlantılarını zayıflatmayı hedeflemişler. Daha sonrasında deneklere hipnoz öncesinde gösterdikleri materyalleri yeniden göstererek ne hatırladıklarını sormuşlardır. on denekten üç tanesi bu materyalleri daha önce gördüğünü ancak nerede gördüğünü hatırlayamadıklarını ve dejavu yaşadıklarını söylemişlerdir.
Benzer şekilde iki bin sekiz yılında Doktor Cleary tarafından yapılan bir araştırmada dejavunun hafıza tiplerinden benzerliğe dayalı tanımlama ile ilgili olduğu gösterilmiştir. Sonrasında iki bin on ikide yapılan ve sanal gerçeklik kullanılan deneylerde bu tip hafızanın gerçekten de dejavu ile yakından ilişkili olduğu ispatlanmıştır. Sanal gerçeklik içerisinde o anda gösterilen bir sahnenin genel hatları, daha önceden görülen ancak tam olarak hatırlanamayan bir sahnenin genel hatlarıyla belli bir ölçekte uyuşuyorsa kişi dejavu yaşadığını düşünmektedir. Yapılan bazı diğer çalışmalarda bu sonuçları farklı yönlerden desteklemektedir. Beynimiz kusursuz değildir. Dolayısıyla ara sıra hatalar yapar ve hafızada olan bilgiler bozulabilir, çarpıtılabilir ya da silinebilir. Ancak kimi zaman hafızamızda yer eden bilgiler şifreli bilinç kaybı denen bir şekilde silinir. Bu anılar büyük oranda silinmiştir. Ancak bir kısmı da beyin içinde korunmuştur. Sonradan bu anıya benzer durum ile karşılaştığımızda bu silik anı yeniden hatırlamaya çalışırız. Anı o an yaşadığımıza çok benzerdir. Dolayısıyla aynısı zannederiz. Öte yandan anımız o anki yaşadığımızdan bir miktar farklıdır. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz anın farklı olduğunu sanarız. Bu da dejavu algısı ile birebir örtüşür. Doktor Robert Efron gibi kimi bilim insanları dejavunun iki beyin lobu arasında verinin işlenme hızındaki mikrosaniyelik farklardan da kaynaklandığını ileri sürmüştür. Bunu giriş kısmımızda size anlatmıştım. Bir veriyle karşılaştığımızda beynimizin sol lobu da sağ lobu da bu veriyi kendi bünyesinde işler. Ancak gelen verilerin sıralanması işi sol beynin temporal lobunda yapılır. Normalde beyin sol beyne doğrudan giren sinyaller ile sağ beyin üzerinden geçerek gelen sinyaller arasındaki zaman farkını düzeltir. Yani sinyalleri senkronize eder. Ancak bunu kusursuz olarak yapamadığı zaman sinyaller arasında senkronizasyon bozukluğu olur. Bu da dejavu algısına sebep olabilir. Beynimizin iki lobunu birbirine bağlayan corpus callosum isimli köprüdeki nöral ağlarda meydana gelen aksama, iki tarafın verilerinin zamansal olarak birbiriyle örtüşmemesine neden olabilir. Bu da esasında aralarında on mikrosaniye fark oluşacak iki sinyalin arasında on beş mikrosaniye fark olmasına neden olur. Beyin bunun on mikrosaniyesini düzeltir. Fakat geriye kalan beş mikrosaniyelik fark dejavu algısına neden olur. Birey aynı olayı iki defa yaşadığını sanır. Bir diğer olası açıklama, rüyalarda oluşturulan silik anıların gerçek hayatta benzerleriyle karşılaşmamız halinde sahte anılar yaratıyor olmasıdır. Alan Brown tarafından iki bin on dört yılında yapılan bir çalışmada katılımcıların yüzde yirmisinin dejavu deneyimlerinin rüyalarıyla örtüştüğü, yüzde kırkının ise hem rüyalar hem de gerçek hayattaki deneyimler ile örtüştüğü tespit edilmiştir. Son olarak dejavunun bazı hastalıklara ilişkisi olmasından da söz etmekte fayda var.
Tarih boyunca dejavu, şizofreni, anksiyete ve kişilik bozukluklarıyla ilişkilendirilmiştir. Ne yazık ki bu hastalıklarla ilişkisi tam olarak ortaya konamamıştır. Fakat yan lob epilepsisi isimli bir hastalıkla doğrudan ilişkisi olduğu keşfedilmiştir. Bu ilişkiyi irdeleyen bilim insanları dejavunun aşırı nöral elektrik boşalması sonucu oluştuğu fikrini ileri sürmüşlerdir. Normalde epileptik olmasa da her insan orta düzeyli epileptik nöbet geçirebilir. Bu tip bir elektrik boşalması herhangi bir bireyde hafıza hatalarını doğurabilir ve dejavuyu tetikliyor olabilir. Dejavunun görülme sıklığının onuncu kromozom üzerinde bulunan bir genle alakalı olabileceği düşünülmektedir. Bu geni taşıyan insanlarda orta düzeyde epilepsi durumu görülür. Peki bu dejavu kimlerde görülür? Şizofreni, anksiyete bozukluğu ve depresyon rahatsızlıkları olanlarda daha sık görüldüğü öne sürülüyor. Ancak yapılan araştırmalar bu hastalıklarla dejavunun bir bağlantısının olmadığını göstermektedir. Dejavu en çok epilepsi hastalarında ortaya çıkıyor. Nöbet öncesinde bilinç açık iken ortaya çıkan dejavu, kişinin daha şiddetli ataklar geçirmesine neden olabiliyor. Bu nedenle özellikle çocukluk ve ergenlik dönemlerinde dejavu çok fazla yaşanıyorsa doktora başvurulmalı ve epilepsi hastalığı olup olmadığı anlaşılmalıdır. Yetişkinlerde ise bu durumun yaşanması stres, yorgunluk veya diğer sebeplerden kaynaklanabilmektedir. Peki dejavu yaşamak herhangi bir rahatsızlığın belirtisi midir? Daha önce belirttiğim gibi dejavu hissi insanların çoğunluğu tarafından en az bir kere tecrübe edilir. Peki bu durum olası nörolojik rahatsızlıkların belirtisi midir? Başlangıçta dejavu hissinin şizofreni, anksiyete gibi nörolojik rahatsızlıklarla ilişkili olabileceği düşünülmüştür. Ancak şimdiye kadar yapılan çalışmalarda bu ilişkiyi destekleyecek kesin bir sonuç gözlenmemiştir. Dejavu yaşamak bu tarz rahatsızlıklara sahip olunduğunu göstermez. Ancak anksiyete, epilepsi ve şizofreni rahatsızlıkları olan bireylerin daha çok dejavu yaşadığı belirlenmiştir. Bir iddia ise sıklıkla dejavu yaşamanın Alzheimer hastalığının habercisi olabileceğidir. Bu iddiayı destekleyen veriler kısıtlıdır. Dolayısıyla dejavu hissine kapılmakta korkacak bir şey yoktur. Ancak dejavu nörolojik rahatsızlıklara erken tanı konmasında yardımcı olabilir. Sebebi her ne olursa olsun, dejavu olgusunun bilimsel izahı bir sahte bilim olarak parapsikolojinin iddia ettiği müneccimlik ve doğaüstü herhangi bir süreçle ilgili değildir. Sinir bilimsel araştırmaların her geçen gün güç kazanmasıyla bu tip tam açıklanamamış biyolojik unsurlar da gün ışığına çıkmaktadır. Örneğin kullanılan bazı ilaçların sinirler üzerindeki etkisinin dejavuyu arttırdığı gözlemlenmiştir. Dolayısıyla yediğimiz besinlerin sinirlerimiz üzerindeki etkisi bile bu olayları açıklayabilir. Bunun haricinde konuyla ilişkili bazı diğer örnekler de vardır. Örneğin jamais vu, Fransızca'da asla görülmemiş demektir. Daha önce karşılaşmış olduğumuzdan emin olduğumuz bir durumda kendimizi o durumla ilk defa karşılaşıyormuşuz gibi hissetme halidir. Belli dil bozukluklarında, bilinç kayıplarında ve epilepsi durumunda görülebilir. Jamais vu olgusunu kendimiz tetiklememiz de mümkündür. Eğer altmış saniye boyunca peynir sözcüğünü tekrar tekrar yazacak veya sözlü olarak tekrar edecek olursanız, Bir süre sonra kelime anlamını yitirmeye başlayacaktır. Buna rağmen tekrar etmeye devam ettikçe peynir sözcüğünün gerçek bir sözcük olduğuna dair şüphe duymaya başlarsınız. Bu, jamais vu olgusuna oldukça benzer bir deneyimdir. Örneğin déjà entendu, Fransızca'da zaten duyulmuş demektir. Duyduğumuz bir şeyi daha önceden duyduğumuzu düşünme ancak emin olamama halidir. Son olarak dejavu ise yaşanılan bir olayın ileride tekrar yaşanacağını düşünme hissidir. Bu terimler hakkında çok fazla bilimsel araştırma yürütülmemiştir. Gelecekte yapılacak araştırmalarla bunların sebepleri daha net olarak anlaşılabilecektir. Videoyu buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videolarıma bir beğeni bırakman yeterli olacaktır. Fikirlerini yorumlarda benimle paylaşabilirsin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.